Kuraklık ve üretim maliyetleriyle boğuşan çiftçiler üretim ve elektrik desteği bekliyor. Ziraat Odası basına açık bir toplantı düzenleyerek konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Buğdayda özellikle çok ciddi bir e, rekolte düşüklüğü yaşandı.
Şanlıurfa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu iki bin yirmi bir yılı değerlendirmesi ve iki bin yirmi iki yılından beklentiler hakkında açıklamalarda bulundu.
Gübre fiyatları ortalama yüzde üç yüz ila beş yüz arasında artış gösterirken destekleme artışında bir önceki yıla göre yüzde yirmi beş yani kilograma sadece dört lira artış göstermiştir.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir üretim sezonunda yaşanan kuraklıkla verim kayıplarına neden olduğu ifade edilirken gübre fiyatları ve mazot desteği konularına da yer verildi.
Yurdun üçte ikisini önemli derecede etkileyen kuraklık hem tarım ürünleri arzında daralmaya ve fiyatlarda istikrarsızlığa yol açtı, hem de istihdamda ve sosyoekonomik yaşantıda bir dizi sıkıntıyı beraberinde getirdi. Mazot desteği iki bin yirmi yılında iki milyar dokuz yüz bir milyon lira iken iki bin yirmi bir yılında yüzde altı nokta bir azalışla iki milyar yedi yüz yirmi dört milyon lira olmuştur. Gübre fiyatları ortalama yüzde üç yüz ila beş yüz arasında artış gösterirken destekleme artışında bir önceki yıla göre yüzde yirmi beş yani kilograma sadece dört lira artış göstermiştir. Elektrik mutlaka desteklenmeli, tarifede yüzde elliye varan ciddi bir indirim yapılmalıdır.
Basın toplantısı sonrasında Ziraat Odaları Başkanı Ahmet Eyüpoğlu açıklamalarda bulundu.
Bu gübre bir de mazotu bir çare bulup şu anda dışarıda gelen gemilerle gübre getiren e, firmalar ton başı yedi yüz liraya mal ediyorlar. Şu anda çiftçilerimize bin yüz liradan satılmakta. Bir an önce bu kara borsanın önüne geçmek lazım. Mazota da bir çare bulunmasa çiftçimiz tarladan uzaklaşacaktır. Uzaklaştığı gibi üretim yapamayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız bir metre bir karış boş kalmasın dediler. Ama şu anda çiftçi bir emeğin karşılığını alamadıktan sonra tarladan kaçacaktır. Dicle Elektrik, hayali faturalar, yüksek faturalardan dolayı çiftçilerimiz çok sıkıntı çekiyor.
Şanlıurfa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Hikmet İpar, üreticilerin verimli bir şekilde üretime devam edebilmeleri için elektrik fiyatlarının makul düzeye çekilmesi gerektiğini belirtti.
Son günlerde bilindiği üzere çiftçilerimiz gerek girdi fiyatlarının yükselmesiyle gerek elektrikteki sıkıntılardan dolayı ciddi şekilde problemler yaşamakta. Geçen yıl çok büyük ciddi sıkıntılar yaşadık. Çiftçilerimiz elektrik kesintilerinden dolayı suyu yeterli veremeyince ürünleri telef olmaya başladı. Ancak bunu geçen yıl e, engelleyebilirdik. Bu sene de engelleme şansına sahibiz. Çok geç kalmış sayılmayız. Son zamanlarda rekoltede herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Ancak
Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan çiftçi Eyüp Torgut ise çiftçilerin farkında olmadan bir yaranın altına girdiklerini söyledi.
Çiftçilerimiz farkında olmayan bir yaranın altına giriyorlar. iki bin yirmi ve iki bin yirmi ikide gübre, mazot veya elektrik paraları olsun hepsi aynı seviyede iki iki buçuk lirayken bugün çiftçilerimiz gübreyi on beş liraya kadar alıyor. Mazotu on dört liradan alıyorlar. Kalbimize yara açılmış ama bu yaralar da enfeksiyona dönüştürmüştür.